Herkese merhabalar. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye medyasında gündem olan Akın Akınözü ve Amerikalı sevgilisi Sandra Pistvancan olacak. İki mutlu aşıktan mutlu görüntüler geldi. Herkes tarafından sevilip izlenen aktörümüz Akın Akınözü Sandra ile uzun süre ilişkisine devam ediyor. Yakında evleneceklerini dile getiren Akın Akınözü'nden muhteşem görüntüler geldi. Herkes tarafından izlenen aktörümüzü buyurup kanalımda sizler de izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.